Hazreti Mehdi kimdir? Mehdi kıyamete yakın bir zamanda ortaya çıkacak ve iman eden herkesi hidayete erdirecektir. Günümüzde pek çok kişi Hazreti Mehdi'nin yakın bir gelecekte geleceğini düşünmektedir. Bu şekilde düşünülmesinin nedeni ise bir takım kıyamet alametlerinin günümüzde ortaya çıkmaya başlamasıdır. Kur'an-ı Kerim'de geçen ve Hazreti Muhammed'in aktarmış olduğu bir takım alametler bulunmaktadır. Evlerin üst üste olması, yalancılık ile sahteciliğin artması, Deccal'in dünyaya gelerek egemenlik kurması, Kur'an ayetlerinin inkar edilmesi, kötü niyetli insanların artması, iman edenler için dünyaya Mehdi gelmesi kıyamet alametleri arasında yer almaktadır. Mehdi dünyaya gelerek Mezopotamya bölgesinde kafirler ile savaşacaktır. Bu savaşın bitmesinin ardından bir süre sonra ise kıyametin kopacağı bilinmektedir. Kıyamet kopana kadar Hazreti Mehdi'nin gelmesiyle birlikte Müslümanlar bir süre ferah bir yaşam süreceklerdir. Bunun yanında dünya genelinde de barış hakim olacaktır. Sonrasında kıyametin kopması ile Hazreti İsa yeryüzüne gelecek ve Hazreti Mehdi ile beraber insanları toplayacaktır. Mehdi, Hazreti Muhammed tarafından müjdelenmiştir. Kıyamet gününe yakın dünyaya geleceği bilinmektedir. Mehdi geldiği zaman dünyada barış ve refah yayılacaktır. Bu süreçte Yecüc ve Mecücü isimli varlıklar da serbest kalacaktır. Mehdi'nin güzel bir yüzü olduğu alnında bir iz bulundur belirtilmiştir. Altınlar ile gelerek bir ordu kuracaktır. Ordusu ile kötülüklerle savaşıp adaleti ve huzuru getirecektir. Mehdi gelmeden önce dünyada büyük bir kaos ortamı olacaktır. Mehdi geldikten sonra ise dünyada yedi yıl hüküm sürecektir. Açık bir alnı ve ince burunlu olması ile bilinmektedir.